Değerli izleyiciler, 1960'lı yıllardan beri faaliyette olan Binboğa Yem Fabrikası yaklaşık 12 gündür faaliyetlerini durdurmuş durumda. Kooperatif Merkez Bankası tarafından gerçekleştirilen denetimler sonucunda bir rapor oluşturuldu. Söz konusu rapor kurumdaki yolsuzlukları resmen gözler önüne serdi. Rapor sonucuna göre kurum yaklaşık 620 bin doların üzerinde zarara uğratıldı. Binboğa Yem Fabrikası'nın yeniden faaliyete geçebilmesi için yaklaşık 70 milyon TL'lik bir kaynağa ihtiyaç duyuluyor. Söz konusu kaynağın yaratılması için bugün kritik bir toplantı gerçekleştirileceği, tarafların bir araya geleceği ifade ediliyor. Kurumun 2022-2023 faaliyet dönemine ilişkin mali ve idari süreçleri detaylandıran raporu incelediğimizde usulsüzlüklerin münferit değil bir yönetim tarzı haline geldiği net bir biçimde görülebiliyor. Örneğin raporda dönemin yönetim kurulu başkanı Hasan Şahkudeler'in etik dışı harcamaları, Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu'nun talimatıyla hayvanı olmayan bir işletmeye 375 bin TL'lik bağış yapılması öne çıkıyor. Raporu yazan denetçiler söz konusu olaylarla ilgili konunun detaylı bir şekilde soruşturulması gerektiği görüşündeyiz notunu dahi düşmüş. 28 sayfadan oluşan raporda kurumun 9 ihale nedeniyle yaklaşık 620 bin doların üzerinde zarara uğratıldığı net bir şekilde ifade ediliyor. Söz konusu ihale süreçlerinde teklif alma ve piyasa araştırması gibi en temel şeffaflık adımlarının atlanarak yüksek fiyatlara ürün tedarik edildiği açıkça belirtiliyor. Denetim raporunda ihale süreçlerinde rekabet oluşturulmaksızın yapılan doğrudan alımlar piyasa değerinin üzerinde bedellerle sonuçlanmış ve kooperatifin mali yapısında önemli kayıplar verilmesine sebep olmuştur ibaresi dikkat çekiyor. Örneğin 23 Mayıs 2023 tarihinde kurum Mova Trade şirketi üzerinden yapılan bir alımda 504 bin dolar kadar zarara uğratıldı. Söz konusu ihalede Mova Trade şirketinden 582 ton fazladan alım yapıldı. Aynı şirkete 67 gün gecikmeden ötürü 636.500 dolar ceza kesilmesi gerekirken şirkete sadece 131.700 dolar ceza kesildi. Mova Trade isimli şirket bir başka ihaleye 10 gün sonra katılmasına rağmen yine ihale o şirkete verildi. 5 Temmuz 2023 tarihinde yine kurumun gerçekleştirdiği farklı bir ihalede Mova Trade şirketi öne çıkıyor. Mova Trade şirketi 1500 ton mısır, 1000 ton kepek, 1000 ton soya fasulyesi küspesi ihalesine iki farklı teklif sundu. 2022-2023 yıllarını kapsayan diğer ihale süreçlerinde de Binboğa Yönetim Kurulu'nun defalarca ihale şartlarına uymadığı, ihalesiz alım yaptığı gibi nedenlerle kurumun ciddi şekilde zarara uğratıldığı öne çıkıyor.